Naber? Crypto Win Rate'e tekrar hoş geldiniz. Bugün size Drip.Trade yani Hyperliquid'in NFT pazarında nasıl NFT alıp satacağınızı ve mint edeceğinizi göstereceğim. Şimdi yapmamız gereken ilk şey HyperEVM'ye biraz Hype token aktarmak. NFT'lerin tüm alımları Hype ile yapılmak zorunda. Bunu yapmak için Hyperliquid'e geri döneceğiz ve Hype'ı HyperEVM'ye köprüleyeceğiz. Tamam, burada spot hesabımda Hype'ımın olduğunu görebiliyoruz. Bir cüzdanınız olduğunu, bunu Hyperliquid'e nasıl bağlayacağınızı, fon yatırmayı ve Hype'ı spot olarak nasıl satın alacağınızı bildiğinizi varsayıyorum. Eğer bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız Hyperliquid üzerinden fon yatırma ve spot alım hakkında birden fazla videomuz var. Bu videoların ikisini de açıklama kısmına bırakacağım, oradan izleyebilirsiniz. Eğer Hyperliquid'de işlem yapmaya başlamak isterseniz izleyicilerimiz için %4 indirimimiz var. O bağlantıyı da açıklama kısmında göreceksiniz. Ona tıkladığınızda sizi bir sayfaya yönlendirecek. Size bir kod verecek, işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Sadece o koda tıklamanız yeterli, böylece %4 indirimle yolunuza devam edebilirsiniz. Peki, bunu söyledikten sonra şimdi fonlarımızı HyperEVM'ye aktaralım. Tamam, şimdi buradan Hype'ımıza tıklayacağız. Burada Spot'tan EVM'ye transfer yapacağız, tamam mı? Maksimuma tıklayacağız. Bunu onaylayacağız. Tamam, MetaMask'ta onaylıyoruz ve gönderiyoruz. Artık Hype'ımız HyperEVM'de. Şimdi tekrar Drip.Trade'e döneceğiz ve NFT'leri nasıl alıp satacağımızı ve mint edeceğimizi öğreneceğiz. Tamam, Drip Trade'e geri döndük. Şimdi yapmamız gereken bir sonraki şey cüzdanımızı buradan bağlamak, tamam mı? Herhangi bir cüzdan kullanabilirsiniz ama ben MetaMask kullanacağım. Burada Hype'ımızı bağlıyoruz ve şimdi sadece hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Bu yüzden buradaki mesajı imzalayacağız, tamam mı? Ve işte bu kadar. Artık tamamen hazırız. Burada cüzdanımız bağlı ve Hype'ımız da burada. Pekala, şimdi Drip Trade'i tanıyalım. Buradaki bölüm sadece trend olan ve en iyi NFT'lerin olduğu bölüm. Bunlar son 24 saatte en fazla hacme sahip NFT'ler. Ve burada top tuşuna basarsanız bunlar Drip Trade'deki en popüler NFT'ler, tamam mı? Ayrıca koleksiyonlar bölümüne de geçebiliriz ve burada Drip Trade'de mevcut olan tüm farklı koleksiyonları arayabilirsiniz. Tamam, buraya tıklarsanız eğer herhangi bir NFT'niz olsaydı portföyünüzde görebilirdiniz. Burası ödüller bölümü, tamam mı? Onaylanmış bir airdrop yok ancak Drip Trade'de NFT alıp satarak belirli türde NFT'leri tutarak katılım sağlarsanız puan kazanırsınız. Pekala, son olarak buraya bakalım. Burası aktivite bölümü, yani Drip Trade'de gerçekleşen tüm NFT ticaretleri burada ve burası da Launchpad.
Burası yeni NFT'leri mint edebileceğiniz yer. Yani burada canlı mintler var, tamam mı? Ayrıca yukarıda yaklaşan NFT mintlerini de görebilirsiniz. Pekala, şimdi Drip.Trade'in sunduklarına hızlıca bir göz atalım. Şimdi size bir NFT nasıl satın alınır, nasıl satılır ve yeni bir NFT nasıl mint edilir göstereceğim. Ana sayfaya geri döndük. Şimdi koleksiyonlara geçelim ve burada bunları taban fiyata, en yüksek teklife, 24 saatlik hacme, NFT'nin toplam hacmine, tüm sahiplerine ve koleksiyonun arzına göre sıralayabileceğimizi görüyoruz. Şimdi taban fiyat sahiplerin belirlediği, yani satan kişilerin belirlediği fiyattır ve en yüksek teklif ise şu anda satın almak isteyenlerin ödemeye razı olduğu fiyattır. Tamam mı? Ve son olarak burada favori koleksiyonlarınızı da favorilere ekleyebilirsiniz, tamam mı? Ve favorilere basarsanız bu seçeneği açıp kapatır. Şimdi küçük bir satın alma yapacağız. Bu yüzden taban fiyatı daha düşük fiyata göre ayarlayacağız. Bunun görünüşünü beğendim. Encryptors. Tamam, burası NFT Encryptors için gösterge paneli. Burada taban fiyatı ve en yüksek teklifi görebiliyoruz, tamam mı? Listeye alınan hacmi görebiliyoruz. Yani 1576'nın 58'i listelenmiş ve 754 sahip var. Tamam, burada göz atabileceğiniz tüm farklı özellikleri görebiliyoruz. Yani belirli bir özelliği bulmak isterseniz ona tıklayabilirsiniz ve burada NFT'de görünecek, tamam mı? Ayrıca nadirliğe göre de filtreleyebilirsiniz. Yani en iyi %1, %10, %25 gibi. Tamam, burada ürünleri, teklifleri görebiliyoruz. Bunlar yapılan tüm teklifler, tüm farklı sahipler ve grafikler, tamam mı? Yani bu en yüksek teklif, kırmızı olan taban fiyat ve sarı olan hacim. Şimdi tekrar ürünlere dönelim ve ben bunu satın alacağım çünkü daha önce satılmış, numara 1119. Ayrıca imlecinizi buranın üzerine getirebilirsiniz ve sahip olduğu tüm farklı özellikleri ve o özelliğin nadirlik oranlarını görebilirsiniz, tamam mı? Şimdi buna tıklayacağım ve satın alabilir ya da teklif verebilirim. Hemen satın almak istediğimiz için teklif vermeyeceğiz ama teklif vermek isteseydik buraya basmamız yeterli olurdu, tamam mı? Ve teklif fiyatımızı ve teklifin ne kadar süre geçerli olacağını girebilirdik. Sahip teklif süresi boyunca istediği zaman bir teklifi kabul etme hakkına sahiptir. Tamam, yani bir NFT'ye teklif vermek isterseniz durum bu ama biz satın alacağız. Bu yüzden taban fiyatı kullanacağız, tamam mı? Şimdi sadece bir tane satın almaya gideceğiz, tamam mı? Ödeyeceğimiz fiyat bu. Satın almayı onaylayacağız, onayla. Evet, bir NFT satın aldık. Portföyümüze gittiğimizde NFT'mizi görebiliyoruz. Bu yaptığımız satış, yani son satış, tamam mı? NFT'nin tahmini değeri burada ve bu ödül programı için, yani topladığınız NFT'lere bağlı olarak rozetler kazanacaksınız. Şimdi burada eğer tüm bir koleksiyona teklif veriyor olsaydım burada olurdu token teklifleri, tamam mı? Mevcut NFT'imdeki teklifler burada.
Yani NFT'yi satın aldığım sıradaki en yüksek teklif buydu. Teklif over 5 olarak belirlenmiş. Yani bu teklifi kabul edersem zarar etmiş olacağım, değil mi? Bu yüzden kabul etmeyeceğim. Muhtemelen tekliflerin artıp artmayacağını görmek için bekleyeceğim. Ayrıca geçmişteki işlemlerimi de görebiliyoruz. Tamam, satın aldıklarım. Şimdi bir sonraki öğrenmek istediğimiz şey bu NFT'yi nasıl satacağımız. Tamam mı? Buraya tıklarsam listeleye basabilirim. En yüksek teklife satmıyoruz. Fiyatı taban fiyata ayarlayacağız, tamam mı? Ve bilmen gereken son şey, satışların %3,3'ü yaratıcısına gidiyor. Yani telif ücreti dediğimiz şey bu. 30 günlüğüne listeleyeceğim ve satıştan elde edeceğimiz miktar bu olacak. O halde listeleyelim. Tamam, onayla. Ve başarılı listeleme gönderildi ve şimdi ürünümüzün de listelendiğini görebiliyoruz. Üzerine tıklarsam listeden kaldırabilirim. Ayrıca burada fiyatı da güncelleyebilirim. Evet, Drip.Trade'de NFT nasıl alınır ve satılır işte bu şekilde. Bir sonraki yapacağım şey sizi Launchpad bölümüne götürmek olacak. Tamam. Burada yeni NFT'ler mint edebilir ve yaklaşan mintleri de görebilirsiniz. Daha önce baktım, bu NFT'lerden herhangi birini mint etmeye uygun değilim ama yine de bu işlemi nasıl yapacağınızı size göstereceğim. Yani temelde birine tıklamanız, Launchpad'e gitmeniz yeterli, tamam mı? Bu ücretsiz bir mint. 111 taneden 16'sının mint edildiğini görebilirsiniz. Tabii ki eğer uygun olsaydım buraya basıp mint edebilirdim ve NFT cüzdanımda görünürdü, portföyümdeki mevcut NFT'nin bulunduğu aynı yerde olurdu. Yani size NFT'leri nasıl mint edeceğinizi gerçekten gösteremediğim için özür dilerim. Şu anda aktif olan NFT mintlerinden herhangi birini mint etmeye uygun değilim. Evet, Drip.Trade hakkında videom bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer daha fazla içerik görmek istiyorsanız Crypto Win Rate kanalını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca cryptowinrate.com adresindeki web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. Orada sizin için birçok kripto içeriği ve çok sayıda eğitici kripto rehberi bulabilirsiniz. Son olarak bugün Hyperliquid'de işlem yapmak isterseniz aşağı kaydırıp açıklamadaki linke tıklayarak tüm işlem ücretlerinizde %4 indirim kazanabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim ve şimdilik hoşça kalın.